iki bin dört model Honda Civic. Bu aracımızın bujilerini değiştirdik. Bujileri kötü olmuş. Ateşleme sistemini yeniledik. Ve şimdi yol testi yapacağız. Bakalım yeni bujilerle sıfırdan yüz kilometre hıza kaç saniyede çıkacak, hep beraber şahit olacağız. Honda'nın en güzel arabalarından birisi Honda Civic VTEC motorudur. En sağlam motor unvanını kazanmıştır. Biz de tebrik ediyoruz. Bakalım yüz kilometre hıza kaç saniyede çıkacağız. Hep beraber göreceğiz. Honda iki bin dört model VTEC motorlu. Bunun sıfırdan yüz kilometreye çıkışını ölçeceğiz şu anda. L P G'de çalışıyor aracımız. L P G'deyken sıfırdan yüze. Bakalım şimdi üç, iki, bir. Birinci vites. iki, üç ve de yüz. Evet, yüze geldi. Üçüncü viteste yüze geldik. Boşa salladım şu anda. Bayağı iyi performansı. Motorun sesi de güzel. altı bin devre kadar da çabucacık çıkıyor. Honda'nın motorları zaten dünyanın en masrafsız motorları sınıfına geliyor. Biz bu motorlardan memnunuz. Müşteriler de memnun. Kullananlar da memnun. Dünyadaki en masrafsız motor Honda seçilmiş hepimizin bildiği üzerine. Yıllarca da kullanıyor insanlar. Motoruna da bir şey olmuyor. Yani diğer markalara baktığımızda bir sürü masraf çıkarıyor. Ya sübabı yanıyor ya contası yanıyor. Ama bu Honda turbo motor da kullanmamış. Normal atmosferik motorlarda kullanıyor halen. Buna rağmen çabuk da ivmeleniyor. Motor sesi de güzel. Ve masrafsız bir araba. Honda'yı işte tercih etmelerinin sebebi bu. Sanayide uğraştırmıyor. Uzun ömürlü motor yapmış. Elektronik aksamı da, mekanik aksamı da gerçekten sağlam. Türkiye koşullarına da uygun. Onun için de çok tercih ediliyor. Honda dünyanın en masrafsız arabası olduğunu biliyoruz. Biz de bunu test ettik. Şimdi sıfırdan yüz kilometre hıza çıkış performansını da ölçtük. Bayağı da iyi. Turbolu motordan pek fazla farkı da yok. Saniye kaybetmiyor. Hemen de sıfırdan yüz kilometreye kadar ulaşıyor. Honda'yı tebrik ediyoruz biz de. Maşallah. Kullanmaya devam yine Honda'yı.